Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün GTA 5'in yepyeni sürümünde karşınızdayım. Bugün birkaç görev yapacağız. Gezeceğiz, tozacağız. Adam vuracağız. Tokatlayacağız, makatlayacağız, bir şeyler yapacağız. Tavuk kostümü nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Şimdi hemen lafı uzatmadan şuradan bir CEO olduk. Ve bilgisayara giriş yapıyoruz. Bir tane araç çalalım. Bugün bir tane araç gider. Neymiş? Top Range geldi, güzel. X80 Proto güzel araç. Güzel araç geldi şansımıza. Kolay gelsin. Buradan ofis garajı 1'e inelim. Buradan acaba motorla mı gitsek? Arabayla mı gitsek? Motorla gidelim bu sefer. O araçların hepsi House Special Work araçları arkadaşlar. Yani ilk kattakiler büyük ihtimalle benim hepsi. Öyleydi, bakalım şöyle haritamızdan aracımız yakın. Bu motor da çok güzel. Çok hızlı. Çok beğendiğim bir motor. Paket gibi gidiyoruz işte. Aracımızı bir Allah. Allah çarptık ya. Şöyle tekrar bir geri binelim. Kask takmayınca böyle oluyor arkadaşlar. Siz kaskı takın. Koruyan var mıdır? Bakalım. Koruyan yok mu oğlum burayı? Aa. Araba da çok güzelmiş ha. X80 Proto'yu biliyordum da böyle hiç sürmedim. Baya güzelmiş araç. Sesini bir dinleyelim. Kolaydı ya. Bu kadar kolay olacağını beklemiyordum. Burada bir sürü araba birikti. Bunları daha satmadım. Bir de Salo içeride girelim. Bir de buraya bakalım. Ha, burada da satacak bir aracımız var. Virtue muydu bunun ismi? Ocelot. Şöyle bakalım burada başka bir plan bir şey yapmış mıyız? Oo, yapmışız. Her şeyi halletmişiz. Bunu da yapabiliriz. Hemen Disrupt Armor diyor. Onu da çalalım. Onu da halledelim. Ondan sonra oradaki şeye girelim. Bunları neyle indirelim? Üf.
Kalk lan. Silah çok güçlü.
You looking for trouble? Hell no!
Ama çok yavaş.
Fuck with me!
Bu da değil. Heh, işte benim silahım bu arkadaşlar, minnak.
Get your head down! Pansy! We got a man down!
Nasıl ölmüyor lan? Kaç tane vuracağız?
You got it, right? Thought so. Okay, so look around for a list documenting the other shipments.
Other shipments. Listeyi okuyalım. Nerelere dağıtım yapacaklarmış. Atla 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 atla, seri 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 seri. Hemen binerken şuradan gidene, en yakınımızdakine hemen serice. Şuradan geçer mi? Geçer. Mahvedeceğiz oğlum, mahvedeceğiz. Onları patlatacağız büyük ihtimalle. Bomba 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 bomba. Nerede lan bomba? Hah bu. Tak. Oğlum nasıl ıskaladık lan? Seri haritayı aç. İşarette bas. Bas abi. Bas abi. Bas abi. Holy shit. Helikopter geliyor peşimizden. Wow. Stick'imiz varmış. Stick ile vurabilirmişiz. Bas abi. Şuradan önünü keseriz. Önüme gelmeyin. Bu da okey. Son bir tane kaldı değil mi? Aynen. Şuradan gideceğim. Oğlum yavaştan yavaş. Ah. Daisy. Daisy ezdik. Lan motor. Motor da çok dönüyor ya. Nerede lan bunlar? As olmadı.
You crackhead! Fuck me! Hide behind something until he stops shooting! I'm gonna drop you! They hit him! Take cover! Bastard!
Motor patlamamış lan niye? Motor çıksana. Motor çık. Motor gitmiş ama baya.
Oğlum nasıl duman çıkıyor lan motordan? Baksana. İyi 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 iyi. İyi iyi abi iyi iyi. Hatırlamıyorum ki. Hı. Geldi yine bizim görev.
Wake up! It's game day! Go pick up the LS Panic truck and let's hit the arena. Call you back in a few.
Bize normalde onu demiş ama üstümüzdeki kıyafet de bizim motosiklet güzel uyumlu oldu. Uyumlu olmasa ona binecektim.
I know this car, and I know the Duggins couldn't appreciate a work of art like that if it was reversed up their asses. This is a freaking rescue operation.
Önüme önüme geliyor ya. Önüme önüme geliyor. Dayı öyle çıkılır mı ya? İnsan bir sağına soluna bakar. Sinyal minyal verir öyle çıkar ya.
I hope you don't get stage fright, because you're about to steal an incredibly valuable, completely unique car from a notorious crime family in front of thousands of thousands of people. Man, how are you so chill?
Bize orayı bırakmıştık galiba. Şeyi. LS Panik. Oğlum tık diye duruyor oğlum. Bu nasıl motor lan? Holy shit. Bu LS Panik dediği şey mi lan? Basketbol takım falan mı? Gençler çekilin. Teşekkür ederim. Üf. Bak güçlü. Tır güçlü. Onda bir şey yok. Ama bir tık manevrası cacık.
Okay, that truck and the outfit should get you into the stadium. But get that VIP pass ready to get up to the private box. Just walk in there like you're ready to see a lot of shit blow up. And it should all just go fine.
Gençler selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz ya?
You got Ha! Never mess with me.
Oo arabaya bak. Cadillac Escalade miydi bu? Selamünaleyküm abi, nasılsın?
Just up there.
Ne tarafa gidiyoruz? Şu taraf. Tamam.
And you know it.
Ne oldu abi ya? Şöyle yürüyelim. Biraz koşalım. Kameralara gözükmeden, silah milah göstermeden. Şuradan mı giriyoruz? Evet. Evet.
Why, yes, I am on leave in LA.
Oo iyi.
Something?
Just have your pass out and ready.
Selamünaleyküm gençler.
Bank ad in the 70s? For real, sir? Sure, I know that neighborhood.
Kolay gelsin abi.
Easy to pick it up on the way back to the base.
Merhabalar.
Hello.
Şöyle VIP şeyimi göstereyim.
Time, sir. You need anything, and I mean anything.
Ben geçerim.
You know who to ring, sir.
Gösterin yeri bana. Aşağı mı?
Okay, there should be an elevator that goes up to the private box.
Şöyle private boss. Hemen VIP pesimizi sokalım. Aşağıya gidiyoruz galiba.
Right now. This area is private. What the fuck, bro?
Now, once you get to that box, get your weapons out. They are not gonna let you get anywhere near that car.
I don't think you're supposed to be here, asshole. Hey, what's your problem, man? Here I come!
Silah. Hangi silahla vuralım?
What the fuck are you doing, bro? You piece of shit!
Canımızı bayağı götürdü de. Deagle Deagle. Zırtiggle.
You fucking shit! Get behind something!
Ablayı vuramıyoruz mu?
You bastard!
Oğlum nasıl vurdu lan öyle?
Inbred! Don't fuck with me! I'm out! Get behind something!
Oğlum benim mermim niye gitmedi ya? O nasıl bir şeydi? Benim ölmemem lazım abi. Nasıl ölüyorum ben ya?
Suck my leg! What the fuck, man?
Abi o nasıl ölüyorum ya? Olmaz böyle şey.
You bastard! You fucking
Alacağım silah şimdi, tarayacağım içeriği de. Oğlum bak. Burada nasıl mermi geçmez ya? Yani bomboş ya.
Sounds like more tokens in your way, so be quick.
Ablalar.
There should be a telescope in the box that you can use to find the car.
Akıllı olun. Şunun tipe bak. Hı. Teleskopla bakıyoruz şimdi. O ölümleri unutun arkadaşlar, öyle bir şey yok. Bu mu bizim çalacağımız araba? Bakayım. Uf, yarış fenaymış. Aha, spin attı. Oğlum bu nasıl yarıştan kavga mı ediyorsunuz? Yarış mı yapıyorsunuz? Aha, bu mu? Evet bu.
Okay, so we gotta disable the car so you can use one of the camera drones in the private box.
Aha çarptı. Oğlum biz
They're all fitted with EMPs in case people get bored. And if I remember it right, the seats with green lights should have a tablet that controls the drone.
yeşile oturacağız. Yeşilden drone'u kontrol edeceğiz. O aracı disable diyor. Disable dediği şey galiba. Yeter aşağı in. Elektrik vereceğiz.
Bakayım nasıl bir. Tamam, elektrik verince duruyormuş.
Now, once the car is disabled, head down to the pit lane, get out there, and get in it.
Bu ne oğlum, dışarıdan ses geliyor. İnşallah size gelmiyordur. Şimdi aşağı ineceğiz, o arabayı çalacağız. Pompala Cevdet pompala. Hadi bakalım. Yat bakayım aşağı. Yat bakayım aşağı. Oğlum o kadar kalabalık da olmayın lan.
Remember to activate that bypass module once you're in the car. They'll just shut the
Bembeyaz giymiş bir de. Gelin misin oğlum sen? Şuna binebiliyor musun? Oraya kadar gideyim bari. İşte çarpmayın lan bana. Bak benim arabam bir daha çarparsan vururum seni ha. Tamam mı? Vururum seni bak bir daha. Çarpan var mı lan? Başka gelen var mı? Başka araba var mı gelen? Hepsi bitti mi? Siz bak, o kadar düzgün arabalar var. Düzgün diyorum. O kadar dandik araba var. Gidip şu güzelim arabaya çarpıyorsunuz ya. Yemin ederim nasıl bir malsınız siz ya. Görmüyorum abi bir daha seni. Nereden çıkıyorduk? Buradan mı çıkacaktık? Araba güzelmiş abi, bak bunu beğendim. Bir de sürebilsem. Ha, diğer taraftan çıkış. Kazanan benim lan. Ben kazandım. Oğlum arabalar nasıl süper lan. Çok güzel arabalar varmış. Beğendim bunu.
Yo, do you hear beeping or... Oh no, yeah, that's definitely beeping. Holy shit! Bomb! Oh, blow must have been part of the show.
Arabada bomba var.
We gotta get it out of there before it goes off. Oh, I met this guy Howe at the LS car meet a couple of weeks ago. You know him? <laughs> He's a trip. Anyway, head over to his spot right fucking now. I'll let him know you're on the way.
Bas abi. 2 dakika süremiz var bomba patlamadan. Hao'nun yerine mi gidiyoruz şimdi? Hani Allah abicim yapma ya. Arabaya bir de bomba yerleştirmiş şerefsizler ya. Şunlara bir bak ya. Hao'nun evi oradaydı aynen. Hatırladım. Bas abi. Dön geçettik. Hao'nun evi burası aynen. Ha. Ha selamünaleyküm kanki. Sen beni tanıyorsun zaten. Hemen bombayı söktü. Bir şeyler yaptı. Bari bir de hız kassaydın arabaya ya.
Damn, your life flashed before my eyes, seriously. Just drive the car back to the yard. We'll buff out any damage.
Ben kaçanzi kankiler.
Call it a day, huh? I need some fucking therapy or something.
Sürücüleri indiriyorum. Oo, yarış var sanki burada. Tamam. Tu, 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 tu. Çok iyi. Temiz iş.
Arabayı ben nasıl çarptım ya? Ne oldu? Tamam. Araba birazcık kötü ya. O kadar güzel değil ama. Rally arabası olma ihtimali var. Tamam, bu da tamam. Kalaşnikov. İki tane araba var. Bunlara biri 300, biri 400 dakika. Dakika diyorum. 300-400 para mara satmak için. Şimdi Virtue'yu bir satalım. Ne your stuff to parts. Ne satacağım abi? 395 bin. Cash para. Bu aracı nereye götürüyoruz? Bu arabanın sesi yok. Elektrikli. Mükemmel. Trafik kurallarına uyuyoruz. Trafik kurallarına uyuyoruz ama kırmızı ışıkta geçiyoruz. Arabanın total, şu an bizim alacağımız total ödeme 395 bin. Güzel para. Salvage Yard görevlerini yapın arkadaşlar. Güzel oluyor. Şuradan gireyim ben direkt ya. Kısa yol buradan. Böyle geliyorsunuz. Şöyle. Hiç gerek yok. Oradan dolan et. Araba hızlı. Dolanabilirsiniz sürmek istiyorsanız. Ama ben direkt para için uçtum hemen oradan. Konteyner'a koyduk arabayı, gönderdik. Tier Top Challenge Updated the Chop Shop. 10 bin 10 milyon dolar araba satarak şey kazan dedi. Onu yapmışız, iyi. Güzel güzel güzel. Wheeler Dealer. Wheeler Dealer man. Okidoki. Şimdiki aracımızı hemen çağıralım. Gel bakalım sen. Motorcycle. Koş abi, niye duruyorsun? Şuradan motorcycle'ımıza binelim.
Ay yanlışlıkla kabul ettim görevi ya. Ah be. Bunu daha ayaküstü yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Nereye diyor? Davis Mega Mall.
Hey, it's Kenny.
Mega Mall ne ki acaba?
Moody. That motherfucker Tom gave me your number.
Mall merkez ne merkezi? Mega merkez.
You gonna pick something up for me? I ain't talking about no weed, nigga.
Shopping Mall diyorlar.
I'm talking about them house shoes.
Moody Man.
I need them house shoes, dog. You can only get them at the swap meet, Davis Mega Mall.
Night Club'ın şeyi bu.
Them bitches out cold.
CEO'suydu galiba.
I usually get them myself.
Bakalım hemen Mega Mall neresiymiş.
Just ain't got the time right now. I see you at the club later, motherfucker.
Alışveriş merkezi falan olabilme ihtimali yüksek. Bakalım buraya. Scooter mı? Scooter ne alaka lan?
What up, though? It's me again. You get that package? I need them house shoes. I need them bitches.
Birinin evine götürüp o adamı falan mı öldüreceğiz acaba?
They're part of my life. They bring that OG out in the nigga. I need to step into life with that motherfucker.
Bak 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 bak. Nasıl ön kaldırıyoruz?
Just a feel-good situation for my toes. Where they at? I'm waiting for them. Holla at me.
Adamın söylediklerini pek anlamadım. Işığı kapatalım şuradan. Şöyle bir inşası bir alalım mı? Kaçta gidiyoruz? 50 ile falan. Maksimum bu kadar gidiyordur zaten bu da. Müzik locker. Müzik yerine götürüyoruz. Oğlum turu buraya konulur mu lan?
Oh, yeah. No. How are you? Hey, let's meet up next week. You know you need to.
Amma konuşuyorsunuz ha.
Hey, girl.
Hey girl. İyi getirdik bunu da güzel. Siz bunu niye istiyorsunuz ki ben anlamadım. Yani bana bu görevi niye veriyorsunuz? O kadar nightclub sahibiyiz. Yani bu kadar da olmaz kardeşim. Bu kadar da biz para için her şey yapmıyoruz yani. Şey düşüyor da ona gitmeyeceğim. Burada var mı güzel bir araba? Ona binelim. BMW varmış.
Cocksucker.
Taksicilik görevimiz var. Belki diğer bölümlerde yapabiliriz. Başka ne var? Pizzacı, pizza satıcılığı mı ne vardı? Kuryelik var işte, onun kuryeli. You took my ride. You took mu oluyor? Took mu oluyor? Nasıl okunuyor? You took my ride. You will be on a slapson motherfucker diyor. Watch out. Someone has put on the bounty. Bounty? Snickers. Snickers or bounty. Şimdi 491.186 dolar paramız var. 34.392'de şu an üstümüzde bulunuyormuş. Diğer aracı da satalım. Onun parasını da alalım. Sonra videomuzu kapatalım. Belki şunun gibi, şunun var ya şu gördünüz. Çekici. Çekiciyle belki çekicilik falan yaparız.
Man, Marina Wars? 'Cause not gonna lie.
400K oğlum, bu Virtue'dan nasıl daha pahalı olabilir? Daha kötü araba. Camalı kapat bir ya. Abi biliyoruz. Biliyoruz nereye götüreceğimiz arabayı ya. Bu arabanın frenlerine pek güvenmediğim için çok hız yapmayı düşünmüyorum. Tam rally arabası gibi ya. Panter diyor zaten. Yani rally arabasıdır. Öndeki ışıklardan belli. Aman abi, aman abi. 401.000 dolar. Cash nakit para alacağız. Onun 400 bine düşmesini istemiyorum. Şöyle gelelim. 401.000 dolar. Cash nakit para. An itibariyle hesabımıza geliyor. Evet. Bu da tamamdır. Tavuk adam kostümüyle bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha şu an hype mype muhabbeti yok bizde. Belki vardır bilmiyorum da. Varsa sallayın hype mype bir şeyler ya, bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.